Evet, hastalık, hastalık, hastalık devam. Raquel no se siente bien. Orayı düzeltin lütfen. No se siente bien.
Raquel'in burnu kızarmış.
Raquel'in burnu kızarmış. Evet. Sentirse fiili arkasından bien'le kullanınca burnu kızarma oluyor değil mi? Tövbe tövbe.
Ben tam okuyamıyorum hocam.
Ben...
Kitabınızı çok sevdim ama resimlerine bakıyorum sadece.
<laughs> Değil mi? Resimlere bakıp kitap seçtiğimiz dönem. Peki. E, sentirse neydi? Kendini hissetmek değil mi? Arkasından nasıl hissettiğini söylüyorsun. Refleksif. O yüzden no se siente bien, kendini iyi hissetmiyor. Evet, gene herkes bir tane yapsın, olur mu?
Tabii.
Olur. Hola, buenas tardes. Merhaba, iyi akşamlar.
Büyük bir ihtimalle öğleden sonradır. Akşam doktorlar pek çalışmaz.
Evet. İkindiniz hayır olsun.
Hani değişik bir selam, değişik bir selam olsun diye yapmışımdır efendim Serdar.
Yok yok bir şey yok. Önemsiz bir şey. Buyurun.
<laughs>
O zaman devam ediyorum Serdar bittiyse.
Aha.
<laughs> Buenas tardes, pase y siéntese. Ee, iyi günler diyeceğim ben buna ya.
Evet, çünkü biz iyi öğleden sonraları tabirini kullanmıyoruz değil mi? O yüzden biraz tuhaf oldu.
Ha. Ya da tünaydın.
Tünaydın. Ha. Hmm.
Tünaydın. Ee, gelin ve oturun.
Geçin.
Ha, geçin ve oturun.
Masar değil mi? Geçiniz ve oturunuz diyor değil mi? Usted üzerinden. Hı hı. Bu çok bu çok ağır oldu. Bunu ben yapayım. Gracias. Teşekkürler.
Peki.
Zorlamayayım sizi çok.
Dígame, ¿qué le pasa? Ee, söyleyiniz bana, söyleyiniz bana.
Hı.
Ne, ne geçti başınızdan gibi, ne oldu?
Size ne oluyor?
Ne, ne oluyor?
Biz size ne oldu deriz.
Hı hı.
Geçmiş zamanı kullanırız. Ee, hep olayın başlangıç noktasına atıfta bulunuruz daha çok. Size ne oldu? Değil mi? İspanyolcası. Çünkü hala olayın içindeler. Kızcağız kötü. Doktora gelmiş. Devam, olay devam ediyor değil mi?
Evet. Tengo una tos muy fuerte por las noches. Además, casi no puedo respirar. Hmm, geceleyin, geceleri, geceleyin çok güçlü bir öksürüğüm var diyor.
Ee, üstüne diyor bir de nefes alamıyorum neredeyse.
Aynen casi değil mi? Neredeyse casi no puede respirar. No puede casi respirar. Además da üstelik girişi güzel cümlenin başındaysa üstelik neredeyse respirar nefes alamıyorum. Respirar. Düzenli bir fiildir respirar.
Le duele la garganta. Ee, boğaz ağrınız var mı?
Boğazınız ağrıyor mu?
Boğazınız ağrıyor mu?
Değil mi? Fiil üzerinden söylemiş. Le duele la garganta. Boğazınız ağrıyor mu? Ha, boğaz ağrınız var mıdan mantık olarak farkı ne? Hiçbir fark yok ama maksat oradakinin birebir aynısını çevirmekti ya. Olay o yoksa.
Sí, y la cabeza también. Evet, e, kafamda.
Evet, kafamda, başımda.
Tiene fiebre? Ateşiniz var mı?
Ee, sí. Y me duelen los brazos y el pecho. Bueno, todo el cuerpo.
Hı.
Evet. Ee, ve kollarım ve göğsüm de ağrıyor.
Evet, kollarım ağrıyor. Göğsüm diyor değil mi? Bueno, todo el cuerpo.
Bueno, tüm vücudum.
Bueno, Türk İspanyolca bırakıyor yalnız. Türkçe karşılığını net oturtamadığım şeyleri İspanyolca bırakıyor. Bueno, tüm vücudum.
<laughs> Bueno. Orada bueno'yu ne olarak kullanacağım?
Yani şey, hmm, değil mi?
Yani hı.
O tarz şeyler.
Hmm. Bueno.
Yani hmm, şey, tüm vücudu.
Usted tiene gripe. Tome este jarabe para relajar y póngase estas inyecciones. Sizin gripiniz var. Ee, bu şarabı alın. <laughs>
Şarap değil, şarap vino.
Şurup şurup.
Şurup.
Şurubu alın. Rahatlamak için bu şurubu alın ve e, póngase bu iğneyi işte enjeksiyona kullanıyor ama tam Türkçe kelimesini yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. O yüzden söyleyemedim.
Poner neydi?
Koymak.
Koymak. Ponerse kıyafetlerde görmüştük. Üzerine koymak diyordu. Biz bir şey üzerimize koymayız. Biz giyeriz.
Aynen. İşte tam şey yapamadım.
Dolayısıyla ha iğneyi de işte biz iğneyi yaptırınız deriz. Öyle düşününce sanki hacerle kullanılması gerekiyormuş gibi düşünürsünüz. Okey, o da çok yanlış bir şey kullanım olmaz. Ama işte ponerse estas inyecciones aklımıza gelecek bir yapı değil, değil mi? Dolayısıyla İspanyol ponerse ile onu yapabiliyor. Póngase.
Üzerinize koydurunuz iğneleri diyor.
Evet.
Muy bien. Yapayım mı bunu?
Muy bien. Çok zorlanırsın.
Çok iyi.
Ben yapayım. Çok iyi.
Hı, tamam.
Büyük bir dertten kurtardım. Heh.
Acuéstese y descanse. No vaya al trabajo tres días. Si la garganta le duele mucho, bebe té con miel. Si después de tres días no se encuentra mejor, vuelva aquí. Ee, işte uzanın ve dinlenin diyor. Hani yatın.
Uz- uzanın ama şey hani uzanın ve dinlenin deyince sanki böyle yere de yatacakmış gibi.
Yani,
Hani yatın ve dinlenin.
ha yok yani yatın. Ha, yatın ve dinlenin.
Ha. No vaya al trabajo tres días.
Üç gün işe gitmeyin.
Si la garganta le duele mucho,
Eğer boğazınız çok ağrırsa
beba té con miel.
ballı çay için.
Si después de tres días no se encuentra mejor,
Eğer e, üç günden sonra iyi hissetmezseniz, daha iyi hissetmezseniz
aynen vuelva aquí,
tekrar gelin buraya.
buraya dönünüz diyor.
Yani buraya dönünüz.
Gel fiili değil de volver fiilini kullanıyor işte. Bu da yine bizim pek kullanacağımız bir fiil olmazdı konuşurken. Hani hakikaten venir veya llegar'ı aklımıza getirirdik. Yok, İspanyol işte hani nasıl olsa buradasın işte bir şey olursa buraya geri dön, buraya dönünüz anlamında volver fiilini kullanıyor. Bu da aklımızda olsun diye.
Hocam bir şey soracağım. Bu Raquel doktora yalnız mı gitmiş, annesiyle mi gitmiş?
Sor canım. <laughs> Ben düzel, bende hiçbir şey yok. Bak, bak ekrana gayet düzgün bende.
Evet, tamam. Aynen. Çok iyi. Annesi arada çıkıp çok iyi diyor.
Olabilir, evet. <laughs>
Tamam.
Orayı, evet o anayı da Raquel diye düzeltirse bende yok öyle bir şey. Sizde var mı? Aa.
Tamam.
Aa, bende de varmış. Bak ben anne kısmını kaçırmışım.
Anne yalnız.
Teşekkürler Serdar.
Madre de değil yani. Aha. Onu bir düzeltin. Evet ya.
Ana, direkt ana yazmışlar.
Aynen aynen. Yazmışlar değil canım, o benim hatam. Bari söyleyelim yani problem problem yok.
<laughs> Hocam yani durun şimdi.
Benim gözümden kaçmış gene.
<laughs> Başka biri yapmıştır.
Baş, kesin.
Yani.
Başkalarının şeyi o.
Tabii.
Ne derler ona?
Gracias doktora.
Teşekkürler doktor.
Teşekkürler. Teşekkürler doktor. Doktor.
Evet.
Doktor derdime bul bir çare.
<laughs>
Aman doktor.
Böyle yapmayın ya. Üzülüyorum ben.
Şimdi şey vardı, e, bir program vardı değil mi? İşte Türkülerle Anadolu muydu neydi? Bu da şarkılarla İspanyolca gibi bir şey oldu artık yavaş yavaş değil mi? Her bir konuda muhakkak bir şarkı aklınıza geliyor.
Çok iyi. Serdar Ortaç'ın çok eskiden öyle bir programı vardı ya. Son kelimeyle yeni bir şarkı yapıyordun falan bir şeyler bir şeyler.
Evet.
Ha.
Oldu.
Evet, sizden de öyle gördüğünüz her kelimeyle bir şey şarkı geliyor aklınıza.
Hocam televole nesliyiz maalesef.
Evet.
<laughs> Aynen. Televole nesli olunca ben ben gerçi çok yaşlıyım.
Hı?
Aynen.
<laughs>
Ben televole nesli.
Ama onu hepimiz gördük.
Evet.
Evet, e, şeyle ilgili var mı? Metinle ilgili aklınıza takılan bir şey var mı?
No.
Yok.
Tamam. Yavaş yavaş şey de rahatladı. E, emir kipi de rahatladı.
Ya gibi evet görünce anlıyoruz. İşte bakalım nasıl kurabilecek miyiz yani o, o kısmı da göreceğiz.
Ya o, o tabii ilk etapta mesela ilk konuşmaya başladığınızda illa böyle bir duraksıyorsunuz. İşte ne bileyim hani hikaye çok iyi anla- E, Tomo, Thomas, Toma, Toma, Tome, Tome, Tome este jarabe falan. Böyle çıkabilir. Çok normal. Ama işte onu yakalayıp uğraşmıyor olmanız bile hani nasıl çekiyordum işte Toma olmaz ya Tome falan veyahut da ne bileyim e, <clears throat> başka ne var burada işte ponerse ponerse refleksif olumlu yapıyorum arkaya ekleyeceğim pongase falan şeklinde onu bile biraz düşünüp yakalamanız muhteşem bir şey olur. Ve en azından pongase'yi görünce evet ponerse'nin emir hali bu falan diye çıkıyor olması bile harika.